Merhaba hepinize. Bugün on Nisan iki bin yirmi üç. Şu an Maldivler'de ya da Uzak Doğu Asya'daki bir ülkede değilim arkadaşlar. Afrika'dayım. Kenya'nın güneydoğusundaki Diani sahilindeyim ve buradan size bir türkü çalmak istiyorum. Ah, çok terledim ama umarım sazımı çok ıslatmadan çalabilirim. Deniz üstü köpürür hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Kayada binsen götürür hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü hey canım hey. Denizin ortasında hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Mum yanar sofrasında hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Memleket sevdasından, memleket sevdasından hey canım hey. İki yıllık Afrika yolculuğumun beşinci ülkesi olan Kenya'dayım şu an. Burası çok sıcak, çok nemli ama yolculuğa keyifli bir şekilde sazımla, yol arkadaşımla birlikte devam ediyorum.